İşlacit, Okun, iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Ayrıca Çinli ortaklarımız için de ni hao. Arkadaşlar, şimdi sadece daha fazla yaşamakla ilgilenenlerin ekran başında kalmasını rica ediyorum. Diğerleri YouTube ekranlarını kapatabilir çünkü bugün YouTube albümümüzün bir sonraki sayfasında hayatımızı nasıl uzatacağımızı öğreneceğiz. Herkes çok yaşamak istediği bir hayata sahip olmayabilir. Bu yüzden peşinden uyarıyorum. Bu egzersizi her gün yaparsınız. Ömrünüz beş yıl uzar, sonra duvara çizgiler çekmeye başlarsınız. Peki vücudumuzda ne olur ve yaşlanmaya başlar? Bu egzersizin birkaç yan etkisi de var maalesef. İlk etki, göbek kayboluyor. Eğer yıllar boyunca bilinçli bir şekilde göbek büyütmeye çalıştıysanız bu sizin için önemli olabilir çünkü gardırobunuzda alıştığınız ve size ait gibi hissettiren pantolonları değiştirmeniz gerekecek. Ya onları kilolu bir arkadaşınıza vermeniz ya da askıda bırakmak zorunda kalacaksınız. Eğer kemerlere alışıksanız tekrar bir kemer kullanmaya başlayacaksınız. Bu da bir maliyet olacaktır. Buna hazır olun. Ayrıca örneğin yetmiş yaşındaysanız hareket etmeye başlayacaksınız. Sanki otuz yaşındaymışsınız gibi ya da yirmi beş ila kırk yaşları arasındaymış gibi. Yani hareketleriniz değişecek ve örneğin bazı hoş olmayan durumlar da olabilir. Birisi sizi daha genç bir adam olarak algılayabilir sokakta yürürken ve bu da sizi şaşırtabilir. Hareketleriniz değişecek ve genç bir adamın hareketleri gibi olacak. Yani sokakta yürürken kışın kürk şapka takmış bir adamın arkasındaysanız, onun yüzünü görmeseniz bile kim olduğunu, kaç yaşında olduğunu, nerede yaşadığını, adının ne olduğunu bilmeseniz bile hareketlerine bakarak emekli mi, hala çalışıyor mu ya da ne zaman emekli olacak hemen anlarsınız. Arkadaşlar, hiçbirimiz çok konuşmayı sevmiyoruz. Biz hemen işe, egzersizlere geçmeyi severiz. Bu yüzden mesele şu ki, Doktor Alekseev'in sınıflandırmasına göre vücudumuzda belirli kaslar durumlarına bağlı olarak gençlik kaslarına veya yaşlılık kaslarına aittir. Çünkü hepimizin günlük hayatı çoğunlukla oturarak geçiyor ve bu durumda belirli bir kas tonusu gelişiyor.
Kaslarımız bu pozisyonu sürdürmeye alışır. Yani oturmak rahat olduğu için kaslarımız belirli bir tonusu sürdürmeye başlar. Kaslar böyledir. Enerjiyi mümkün olduğunca az harcamaya çalışırlar. Örneğin elimi alıp kaslarımı bu şekilde bükersem bicepsim gerilir ve eğer elimi bir hafta boyunca bu şekilde tutarsam kasın kendisinde yapısal değişiklikler başlar. Şimdi sizin için sevgili abonelerim bir hafta boyunca elimi böyle tutacağım ve bir hafta sonra neler olacağını göreceğiz. Hayır, bunu yapmayacağım. Sadece teorik olarak bunu size açıklayacağım. Kaslarımda belirli değişiklikler olacak. Kas dokusu daha az enerji tüketen bağ dokusuna dönüşecek. Bağ dokusu nedir? Bu kas liflerinden oluşmayan ve kasılması veya gevşemesi gerekmeyen bir dokudur. Kas kasılmaları çok fazla enerji gerektirir. Kuru meyvelere benzer fasya ve bağlantılar. Yani gerilme gerektirmeyen, üzerinde stres gerektirmeyen, uzama veya uzunluk değişikliği gerektirmeyen daha yoğun bir dokudur. Eğer kaslarınız sürekli belirli bir pozisyonda bulunuyorsa, onda bu tür yapısal değişiklikler bağ dokusu olarak adlandırılan fibroz şeklinde başlar. Ve kas, fibroz oluşmadan önce de bu pozisyona adapte olur. Uzunluğunu değiştirir ve kendini gerdirmez. İşte burada gördüğümüz şey. Burada bel omurlarından başlayan bir alt karın kası var. İşte burada bakın sevgili asistanımızın üzerinde görüyorsunuz. Bel omurlarından başlar. Hatta bel omurları arasındaki disklerde bile bulunur. Ve tam kalçaya kadar. İşte burada kalça kemiğine bağlanır. Hem harekete hem de bacağın öne çıkmasına katılır. Pratik olarak tüm bacak hareketlerinde, eğimlerde, bükülmelerde, her yerde yer alır, yana eğilir, öylece durduğunuzda bile rol alır. Bu durumda her zaman kasılmıştır. Yani bacak bu durumda olursa, bu durumda işte burada kas kısalır. Ne olduğunu görüyorsunuz, kas kısalır. Kasın uzunluğu çok fazladır. Değişmeyi bıraktığında bu pozisyona alışır.
Yani kas belirli bir pozisyona alışır ve enerji harcamamak için bu pozisyonu sürekli başlangıç gerilimi şeklinde korur. Sonra bu gerilim kasın yapısal değişikliğine yol açar ve fibroz şeklinde değişir. İkincisi, bu dört başlı bir kas ve özellikle uyluk kası da kısalır. İşte burada ve aynı zamanda bununla birlikte, çünkü oturduğumuzda kalça kasında ve uylukların arka yüzeyindeki kaslarda oturuyoruz. Bu uyluk biceps, yarı tendonlu, yarı membranöz kas, yani oturma kasları olarak adlandırılan kaslardır. Aslında oturma kasları olarak adlandırılmazlar ama üzerine oturduğumuz şeydir. Bunlar sürekli gerilim altındadır. Önce kan akışı bozulur. Çünkü eğer kası çok sıkı bir şekilde sıkarsanız, çok sıkı sıkarsanız akış da bozulur. Eğer çok güçlü lenfatik ve venöz drenaj yoksa. Ve böylece bilim adamları, bu konu üzerine yoğunlaşan bilim adamları, pelvik kasları inceleyenler, pelvik kaslarının unutması olarak adlandırılan bir duruma yol açtığı sonucuna vardılar. Kalça kası ne için var olduğunu unutur. O sadece üzerine oturmak için yaratıldığını düşünmeye başlar. Ama aynı zamanda yürürken bu kası kullanabilmemiz için gerilmesi de gereklidir. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer beş saat boyunca oturmuş bir kişi kalkar ve yiyecek almak için bir dükkanın yolunu tutarsa, akşam yemeği yemek için kalça kasları yerine kalçanın arka yüzündeki kaslar hafızalarını kaybetmiş, ne için yaratıldıklarını unutmuş olanlar bel kaslarını harekete geçirmeye başlar. Bel kasları aşırı yüklenir. Peki ya ön tarafta ne oluyor? Uzun süre kısaltılmış olan alt bel kası kendini germe izni vermiyor. Ve bir ayağımız geriye gittiği anda işte burada bu kasın gerilmesi gerekiyor. Sonra başarılı bir şekilde bir sonraki adımda ayağınızı öne çıkarın. Burada kendini germe izni vermiyor. Bu yüzden yürürken belinizle birlikte belinizi buraya çeker. Çinli geleneksel tıp uzmanlarının görüşlerine göre yaşlanma ayaklardan başlar. Eğer herhangi bir geleneksel Çin tıbbı kılavuzunu açarsak, herhangi bir sayfada yaşlanmanın ayaklardan başladığını göreceğiz. Onlar böyle düşünüyor. Ama biz de bir dereceye kadar onlarla aynı fikirdeyiz.
Peki bu değişiklikler sizce iyi bir şeye yol açıyor mu? Hiçbir iyi şeye yol açmıyorlar. Tamamen haklısınız. Peki bununla nasıl başa çıkılır? Oturmayın desek olmaz. Her ne kadar oturmak istemesek de, kendimizi ne kadar tutarsak tutalım yine de oturmak zorundayız. Er ya da geç otururuz. Ama bu kasları belirli bir tonusta tutmak gerekiyor. Böyle otursak bile canlılığımızı, gençliğimizi, iyimserliğimizi korumalıyız. Peki arkadaşlar, ne yapmalıyız? Böyle yapmalıyız. Bakın, bacağı yana çekiyoruz ki bu egzersizi yaparken engel olmasın. Ters etki oluşturuyoruz. Şimdi ön bacak yüzeyini germe ihtiyacımız var. Kasığı germe ihtiyacımız var. Bu egzersizin birkaç seviyesi var. İlk olarak duvara yaklaştığınızda arka bacağınızı geriye doğru uzatın. Burnunuzu ve çenenizi bu iki noktayı duvara doğru uzatmaya çalışın. Bu başlangıç seviyesidir. Bu çok oturan, çok hareketsiz olan herkes için geçerlidir. İlk seviye, bacaklar arasındaki mesafeyi artırın buraya kadar. İkinci seviye, bacaklar arasındaki mesafeyi daha da artırın buraya kadar ve bacağınızı yerleştirin. Burada bu egzersiz sırasında en önemli şey kalça kasını gerdirmektir. Kalçanızı ileri doğru hareket ettirdiğinizde burada kalçanızı gerdirmelisiniz. Hatta her ikisini de gerdirmek mümkün. Bu hareket belinizi germeden yapılır. Ve bu anda lomber kasın gerilmesi için kalçanın kesinlikle gerilmesi gerekiyor. Eğer bu egzersiz sırasında, bu hareket sırasında kalça kasınız gerilmiyorsa o zaman lomber kasın gerilimi korunur. O zaman bu egzersiz başarılı olmaz. Lomber kasın gerilmesi yerine sırt kaslarında gerilme hissedeceksiniz. Bunu beklemeye gerek yok. Ama en önemlisi bu bir nevi hazırlık diyebiliriz. Yani bu yalnızca gluteal kasınızın tekrar hissetmeyi ve gerilmeyi öğrenmesi için. En önemlisi, şimdi en önemli şeye geçelim. Yani hareketi aynı anda geri kazanacak, bel omurgasındaki hareketi geri kazandıracak olan egzersiz. Genç, güzel, sağlıklı bir adım. Öncelikle kasları da biraz tonlamamız gerekiyor. Öncelikle böyle yapacağız. Yani ilk aşamada bir tarafınız için on kez yapın, bir ayağınız önde olsun. Bu sırada duvara tutunun ve kalça kasınızı gerdirin.
Diğer taraf için on kez yapın. Sonra bacaklar arasındaki mesafe daha geniş olun. Bu sefer bacağınızı bükün. Aynı şekilde kalçanızı burada gerin. Burada en uç noktada gerin. Burada gevşeyebilirsiniz. Ve bunun ardından kalçayı da gerdirerek tonusunu artırabilirsiniz. Dizlerin ön yüzeyindeki ve alttaki sırt ve kalça kaslarındaki gerilimi gidermek için. Eğilin, ellerinize yüklenin. Bir ayağınızı önce bir taraftan on kez geriye doğru kaldırın. Sonra kırk beş derece açıyla önce bir taraftan, sonra diğer taraftan onar kez yapın. Bu tüm ana egzersizden önce bir ısınma. Bu arka kaslarımızın tonusunu artırmak ve ön kaslarımızın gevşemesi için. Ve karın yağınızı gidermenize, pelvisin doğru pozisyonunu geri kazanmanıza, pelvik eklemdeki hareketliliği artırmanıza ve istediğiniz kadar oturmaktan korkmamanıza yardımcı olacak ana egzersiz. Bakın, böyle görünüyor. Bunun için bir yastık kullanalım. Siz benzer bir şey yapabilirsiniz. Bir kanepe kullanabilirsiniz veya başka bir şey. İşte bu şekilde yapın. İşte böyle. İşte burada kalça ön yüzeyinde sakroiliak eklem bölgesinde bir gerilme hissedebilirsiniz. Eğer tam da böyle hissediyorsanız bu şekilde durun. İşte bu gerilme hissi. Bu his azalana kadar bekleyin. Bu egzersiz için belki bir egzersiz bandına ihtiyacınız olabilir. Bir taraftan diğer tarafa kasınızı gevşettikten sonra hissiyatınızı kaybedersiniz. Egzersizden önce yürümeyi unutmayın. Kas gevşedi ve his azaldı. Eğer kasınızın gerilmesi azaldıysa hafifçe geriye doğru hareket edebilirsiniz. Biraz daha ileri, biraz daha fazla, biraz daha az kas gerilmesi olmalı. Bu şekilde daha rahat görebilirsiniz. İşte biraz ileri gittik, hareket yaptık, biraz geri daha fazla gerilim, daha az gerilim. Bunun ardından ne yapabiliriz? Mesafeyi değiştirebilirsiniz. Biraz daha fazla mesafeyi artırabilirsiniz. Burada da çok önemli olan şey, egzersizi gerçekleştirirken kasınızın tonus halinde olmasıdır. Bu sizin için gergin ve ilk baştaki gereken mesafeye döndünüz. Ve işte burada ilk baştaki gereken mesafeye döndünüz. Ve işte burada egzersizi zorlaştıran şey elinizle ayak parmaklarınıza ulaşmayı denemenizdir.
İşte buraya döndünüz ve tekrar döndünüz ve tekrar aynı ayak parmağına ulaşmak zor olmayacak. Ancak ters eliyle ulaşmak belki problemli olabilir. Bunu yapın, dönün, ulaşın, tekrar dönün, ulaşın, tekrar dönün. Bir taraftan ve diğer taraftan. İşte bu hareket. Aynısını yapıyorsunuz, ulaşıyorsunuz, ulaştınız. Dengeyi sağlamak muhtemelen ilk seferinde zor olacak ama zamanla antrenmanlar ve azminiz sayesinde bu hareketi öğrenebilirsiniz. İşte arkadaşlar, bunu denediğinizde şaşırdığınızı göreceksiniz. Bunun ardından yürümeyi deneyin ve ne kadar şaşırtıcı olduğunu görün. Adımınızın önceki adımlarınıza kıyasla daha uzun olduğunu fark edeceksiniz. Yıllarca alıştığınız adımlarınızı sanki yeniden on yedi yaşındaymışsınız gibi hissedeceksiniz ve yeniden bir yerlere koşmak, bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz ama önce bu egzersizi tekrar yapın. Hemen büyük bir yük almayın. Bunun ardından nefes alıp verme süreniz uzayacak, uyluk ön yüzeyi kaslarınız da gevşeyecek ve bunu pekiştirebilirsiniz. Tabii ki daha sonra masörlerin yardımıyla kasları çalıştırabilirsiniz. İşte görüyorsunuz. Masaj endüstrisi bize harika masaj aletleri sunuyor. Bu aletlerin yardımıyla kaslarımızı daha da rahatlatabiliriz. Bu şekilde uyluk ön yüzeyini, hatta uyluk kaslarını ve geniş uyluk kasını bile çalıştırabilirsiniz. İşte burada geniş uyluk fasyasını çalıştırabilirsiniz. İşte burada bacakların içindeki tüm bu kasları bu şekilde dikkatlice çalıştırabilirsiniz. Evet dostlar, yoruldunuz mu? Yorulmadıysanız devam edelim. Hayır, hayır, şaka yapıyorum tabii ki. Korkmayın. Tekrar çatalınızı elinize alın, yemeğe devam edin. Sadece izliyorsanız bile faydası var. Bu süreç otojenik eğitim olarak adlandırılır. Yani egzersiz yapan bir kişiye bakmak da güzeldir. Birinin bir şeyler yaptığını görmek de belirli bir zevktir. Ama kendiniz de yavaşça, dikkatlice deneyin. Dostlar, yorumlarda bulunduğunuz yeri, ne yaptığınızı ve sebebini paylaşın. Ve tabii ki beğeniler yazıyor, iki çift yorum yapıyoruz her zamanki gibi. Sporla ilgilenip yaşlılara destek oluyoruz. Yeni yayınlarda görüşelim.